Yavrum bizi bırakma. Yavrum bizi bırakma. Nereye gidiyorsun yavrum? Bu insanları nereye bıraktın? Nerede? O güzel yavrum. Nerede?
Merhume kızımızı hali hayatında ve kemali sıhhatindeyken nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Ehli hayır, ehli salat olduğuna şahitlik ediyor musunuz? Evet. Bu merhume kızımıza olan haklarınızı helal ediyor musunuz? Evet. Bir dahi helal ediyor musunuz? Evet. Bugünkü zahmetiniz de içinde olmak üzere, sıkışıp bunaldığınız günde almamak üzere helal ediyor musunuz? Evet. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Muhsin abi.
Rahmetli olan kardeşimiz benim yeğenim olur. Kendisi çok büyük, başarılı bir öğrenci. Yani zeka seviyesi çok yüksek. Kendisi imtihanları kazanıp Bilecik İktisat bölümüne gitti. Şu anda 3. sınıf öğrencisi. Bu konuda çok üzgünüz. Kendisi biraz kilolu olduğu için kelepçe midesinde ameliyat yaptırdı. Kelepçe taktırdı. 3 ay evvel. Sonra kalp krizi geçiriyor. Üniversiteden, okulundan yurda giderken yurtta bir kalp krizi geçiriyor. Orada müdahale ediliyor. Ama o müdahale tabii ki bu arada can kurtaran geliyor. Onu öğrencimizi hastaneye kaldırıyorlar. Orada vefat ediyor. Çok üzgünüz.